Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rüzgar Bunu Yapamazsın diye bir seriye başlıyoruz. Görevlerimiz var Brawl Stars'la ilgili, onları yapmaya çalışacağım. Burada bir tane çarkımız var. 6 tane görev var. Evet, çark çevirdim. Bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Durun, ilk geldi arkadaşlar. Eğer Shelly ile 30 kupa kasamazsan ne zamandır çekmek istediğim videoyu çekme. Tamam arkadaşlar. Brawl Stars'a girelim ve... Evet arkadaşlar, şimdi Shelly'yi alıyorum. Maça giriyorum. 30 kupa kasamazsam yani 3 tane maçta birinci olacağım. Şuradan etkinliklerimizi alalım ilk önce. Ücretsizimizi de alalım dükkandan. Yiğit Kral yok, reddet. Bir dahaki videoda başka bir takipçi alacağım. Yine Yiğit ile. 12 taş verdi ücretsiz kutudan. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Ücretsiz kutudan 12 taş. Hadi inşallah birinci olurum. <laughs> 3 tane maçta birinci ol yazmıyor ama görevlerde. Öyle o 7-7 ya falan öylelerde kupa kasabiliriz. Ama ben 3 kere birinci olayım, benim için yeter. Böyle görev başarıyla tamamlarız. <laughs> Aldım bunu. Hadi bakayım, gel gel gel. Aha, gelme lütfen, gelme gelme. Gelme üstüme. Üstüme. Ya 8. oldum ya. Büyük ihtimal bu görevi kaybettik. Evet, biliyorum bu görevi kaybettik. Başta birinci olamazsak diğer görevde kaybettik. Büyük ihtimal. Ya bu görev büyük ihtimal kaybettik ve ne zaman çekmek istediğim video çekmeyeceğim arkadaşlar. Evet, 5 görevimiz kaldı arkadaşlar. Çeviriyorum çarkı. Ne çıkacak acaba? Evet. Colt ile ilk üçe giremezsen yorumlara dede yaz. Hani açıklama kısmında yorumlara bir şey yazıyor ya böyle. İşte oraya dede yazacağım. Umarım ilk üçe girerim. <laughs> Bunu yapmak istemiyorum. Cidden yapmak istiyorum. Evet, hadi hadi. İnşallah ilk üçe girelim. Pusa pusa oynamam gerek. Derken bul geldi. Allah, yemin ediyorum bul geldi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Kaç kaç kaç. Oh tamam, kaçtım. 1360 canla kurtardım arkadaşlar. Oh, oh, oh. Hadi lütfen.
Lütfen hadi la. 3 kişi daha ölsün. 3 kişi daha. 3 kişi lütfen. Lütfen 2 kişi. Lütfen 2 kişi. Hadi siz orada kapışın bro. 1 kişi. 1 kişi. Oh, Şeri son anda kaçtı. Ve ben Şeri'yi öldürdüm. Tamam. Aha tamam, ilk 3'e girdim arkadaşlar. Tamam. Güzel. Ama ben neyse elimden geldiği kadar çok yükseğini kasmak istiyorum. Şöyle neyse ben öleyim de. Neyse beni öldür Daryl. Tamam. Tamam. İlk 3'e girdik arkadaşlar. Sorun değil. Açıyorum arkadaşlar. Sizin için açıyorum. Siz açtım. Ah be, karakter geldi. Geçen videoda biliyorsunuz ki takipçilerimle olan videoda Penny gelmişti. O 25 seviye paketi geldi. Ha. Bunu belki hafta sonu alırım. Evet, şimdi gelelim buraya. Şimdi çarkımızı çevirdim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey gelir de. Yani rahatlarız. Evet. Hadi. Hadi. Diye ne gelecek acaba? Jessie ile savaş topuna girer, kazanamazsan bir karakter 10 kupa düşür. Tamam. Arkadaşlar bu arada videonun başında söylemiyordum. Bu videoya 2000 like gelirse böyle Rüzgar Bunu Yapamazsın videosunun devamı gelecek. Ayrıca abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Şimdi evet, kazanmam gerek çünkü 10 kupa düşürmek çok kötü bir şey. Yani ben ondan sonra tekrar 10 kupa... Hayır, yeme yeme, Allah ya, nasıl yiyorsun ya? Gol atmamız gerek. Bu arada hiç düşmanlara bir... Ha tamam. Gel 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 gel. Hadi. Aha. Ya lütfen. Ya ha. Aa, o da AFK ha. O. Allah. Yemedik lan. Aa, yemedik ya. Yemedik be. Yemedik yemedik yemedik. İleri zıplarız. At at. Ya. Öf. Ha. Şimdi de gol yiyeceğiz birazdan. Ah. Hadi lütfen. Gel bakayım. Evet, hadi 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 hadi. Ah, öldüm. Ah. Umarım güzel. Ah, hadi hadi hadi. Ah, 10 kupa düşüyoruz arkadaşlar. 2-0 yenildik ve bir karakterimizi 10 kupa düşüreceğiz. Kimi düşürsem hiç oynamadığım bir karakteri 10 kupa düşüreyim. Ben çok en az, yani ben şu anda burada Bull'u düşürmek istiyorum. Bull'la tek hesaplaşmaya girip öleceğim. <laughs> Evet, ben AFK alacağım ve öleceğim.
Hadi bir tane adama gidip ölmem gerek. Heh, şurada Nita var, onu öleyim bari. Nita beni öldür. APK'yim, gel gel gel. Evet, ben böyle bekliyorum Nita'nın öldürmesini beni. Evet. Heh, tamam. Aa, kastı baya. Neyse tamam, düzeldi. Oh, sonunda be öldürdün ya. Yemin ediyorum. 6 kupa kaldı. Ben sonra yine bul kasarım zaten. Bir tane daha kutumuz geliyor arkadaşlar. Bunu sizin için açıyorum. Bu videoyu tüm izleyenler için ve gelmedi karakter. Neyse 6 kupa daha düşelim, sonra diğer görevimize geçeceğiz. Tamamlayamadık. Evet hadi. Evet şimdi diğer görevimize geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan şunu sileyim, şu görevi. Evet. Son 3 görevimiz kaldı arkadaşlar. Ay iptal diyeyim. Evet çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne görev olacak. Kuşatma var mı? Hatta bekleyin. Evet görev geldi. Nita ile savaş topuna gir. Eğer kazanamazsan Clash Royale'i sil. Tamam. Evet şimdi Nita ile savaş topuna girdim arkadaşlar. İnşallah Clash Royale silinmez. Ben bu video bitminde yalnız o şöyle sınırsız görev bunlar. Yani öyle diyeyim. Öyle diyeyim. Clash Royale'i bir daha sileceğiz. Bir daha indirmeyeceğiz. Yani umarım inşallah öyle olmaz. Hadi Jackie. TikTok Queen. TikTok Queen adlı bir kardeşimiz. Ve gol. Evet. 1-0 öne geçti Clash Royale. TikTok TikTok yeah. Ve Clash Royale silinmedi. Bu görevi de başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Ve çarkımız için son 2 görev kaldı arkadaşlar. Umarım güzel şey gelir. Hadi. Evet. Rose. O kuşatma olmayacak. Soygun olacak arkadaşlar. Evet. Aslında burası Rosa'ya güzeldir. Ha, Rosa. Evet ben buradan yağdırıyorum çocuğum. Yenilmek <laughs> istemiyorum. Ya bugün başarılı bir şekilde kazanmak istiyorum ya. Full video boyunca Shelly ile oynanır mı arkadaşlar? Yani ben yağdırıyorum. He. Aha. Vallahi let's go rakamın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oh tamam, 46-43 öndeyiz. Yemin ediyorum ha. 46-43 öndeyiz ya. Buna dur. Gel. Gel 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 gel. Dur bekle. Bekle.
Hadi. Hayır hayır hayır. 46 kurcu. Kale uykusu. Korumamız gerek kasayı ya. Hadi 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 hadi. Evet. Evet. Kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Bu maçı kazandık herhalde. İnşallah kazanmışızdır. Lütfen gelmeyin. Lütfen. Ayını gönder lütfen. Allah rızası için. Bakın lütfen. Aa, gelmeyin bro. Adamsanız gelmezsiniz. Heh tamam. Bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Evet. Evet. O görevi de başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Son bir görevimiz kaldı. <laughs> Aha. Zaten bir karakterle çift hesaplaşmaya gir, eğer kazanamazsan Brawl Stars yerine bir gün boyunca Noob Stars'te. <laughs> Bu görevde ben uyuldum arkadaşlar. Evet. Bir karakterle çift hesaplaşmaya gireceğim. Rico ile gireyim. <clears throat> İnşallah düzgün bir şekilde görevleri başarıyla tamamlayabiliriz. Yavaş yavaş videonun sonuna gelecek arkadaşlar. Bu arada bir kutumuz daha oldu. Evet, açıyorum. İnşallah karakter çıkar. Yo, aksesuar geldi Shelly'nin. Adım hızlandırıcı. Güzel, şimdi bununla oynayacağım arkadaşlar. Evet. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Evet. İlk aksesuarımız arkadaşlar. Yemin ediyorum ilk aksesuarımız. Şimdi Shelly ile çift hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Bu arada ilk Evet. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi hadi. Öldü. Bakın arkadaşlar. Bakar mısınız aksesuara? <laughs> Çok güzel. Yemin ediyorum ki Supercell bu aksesuarları iyi ki koymuş. Aha, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Vur vur vur, löpçük löpçük. Yoksa Noob Stars demeyecek miyim? Aha, Noob Stars demeyeceğim galiba. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da bitirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.